Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte harika bir P U B G Mobile'in yeni bölümüne karşınızdayım. Umarım harika keyfiniz yeriniz, yerindedir.
Şah mı?
Gününüz çok güzel geçiyordur. Evet, iyi seyirler.
Ne?
Like ve abone olmayı asla ve asla unutma.
Ya dur dur bir saniye. Aa beni koru.
Allah Allah. Allah Allah Allah. Ve pus. Aga araç yapamam ki. Baksana ne kadar adam var. Ha burada içeride adam kanka. Ha. Güzel. Yes be. Get la bile şunları la. La bile la bile. La bile şunları. Ha? Bak bak yukarı çıktı. Kaçmaya bak. Ne yapıyor? Kaçma ya. Ne yapacak? Lan. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Tamam iyi. Şimdi buraya da. Aynen. Bu daha da iyi. Aga yapma. Ya bot. Kardeş yapma be. Aklımı alıyorsun be kardeş. Yapma be oğlum. Vallahi korkutuyor be. Oğlum artık bu botlara botlara güven. Hiçbir şey olmaz. Bakalım burada bir tane yapacak var mı? Yokmuş, tamam iyi. Ulan sizi deşerim oğlum. Hepinizi. Ee, kanka istiyorsan beraber dolaşalım. Yani dikkatli ol yani. Her yerden bir tane pusu çıkabilir. He. Al biraz. Kalsın. Güzel. Ee, ben bir daha savaş çıkarsa başlatmayayım. Her an e, bir pusuyla karşılaşabiliriz. O yüzden bekle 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 bekle.
I got supplies.
Uy M dört. Uy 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 uy. Eyvallah kanka, teşekkür ederim.
Tamam. Bir şey yok. Tamam yok, o yok, yok. Ben de bunu alayım çünkü belki M K çıkar, ben M K'yı severim. Aa. At.
Fall back to safe zone.
üç yüz mermi. Kalsın kalsın boşver. Kanka güven, zaten güvenli bölge değil miyiz ya? Ben mi yanlış biliyorum? Gel ben de e, burada bir şeyler var. Dur atayım. Bekle dur dur. Ha, dur. Belki işine yarar ama bilmiyorum. Tamam tamam. Güzel.
Location.
Evet bak şimdi rush'a çıkıyoruz. Şimdi rush'a gidiyoruz. Alfa ile beraber. İlk temennim ölmemek. Ee, ayak. Kapı yüzde yüz pusuyor bence. Yüzde yüz. Evet, çok dikkatli olalım. Tamam, pusuyor ama. Baba çık, çık göster kendini daha. Oh. Bir de onunla uğraştır oh. Bak her an vurabilir, o yüzden kayıt açık kalmalı. Ya da dur durduralım. E, vurursam özür dilerim çünkü megabyte hayvan gibi oluyor ve maksimum on. Kanka gördüm gördüm vallahi gördüm. Bak.
Marked a location.
Bak orada. Onun arkasındaydı. Alana gidelim mi? Ee, alana gidince de vurabiliriz. Bak kanka çıkarma çıkarma kendini. Kanka gördün mü? Allah bir kişi, birkaç kişi daha var. Ha dur dur kanka, arkadaşlar da pusuyor bak. Şerefsizlik peşindeler. Ha, bir şey yapmak lazım.
Excellent work.
Ben kimle konuşuyorum ki aga? Gidi kalsın. Yani arkadaşın da vurmuş. Ka alan.
I got supplies.
Yok eyvallah bende var. Ka acilen alan aynen. Kanka aşağıda. Burada burada kanka vurdum. Yani botmuş bu.
Evet dostlar, e, savaş olunca bir an her an böyle aniden başlatamayabilirim zaten. E, şu yukarıda çıkıyor ama bilmiyorum, her an basamayabilirim ya da kayıt gider, başka bir video olur. Evet, bilemiyorum. Kendime çıkıyor bakın. İki yani devam edeceğiz, bay bay. Ama çıkma çıkma yani kal kal çıkma. Yani sadece e, hemen gelecek zaten. Aynen, ben ne diyorsam. Bilmiyorum, bay bay. Dur kal kal. Like atmayı, abone olmayı asla ve sokma. Aynen aynen. Ka- e, adam olabilir, dikkatli olalım. Ha, bende üç x var, istiyorsan sana verebilirim.
Watch out! Watch out!
Ha, adam mı var?
Watch out!
Ha aynen. Ee, ha, yere yatıp sıfır yatalım bence yani. Şimdiden sıkmayalım. Başlatacağım. Ee, çok uzun oldu. O yüzden sonradan. Bir dakika. Evet kanka, şimdi arabayla alana gideceğiz. Hmm, biraz kenar alana. Bas. Alan önemli. Alana gitmek önemli. Çok önemli hatta. Bak bak. Bekle. Abi onun orada saçı düşüyor. Bir dakika. Ananı avradım. Oğlum. Bir dakika. Hop. Allah Allah. Dur dur kanka. E, çok açılmayalım. Ölebiliriz. Bak, güzelce. Bak hani adam drop'a doğru gidiyor, gördün mü? Bak şurada. Nasıl geçer ya?
Marked a location.
Aynen orada adam. Bak kanka bak. Bu tarafta da var.
Marked a location.
Aa, güzel güzel. Eline koluna sağlık. Aynen direkt bitirelim. Ee, Ee, nasıl yapmak lazım? Bu Abakan mı lan? Abi, olamayacak, olmayacak ya. on dakikadan uzun oluyor video ya. Allah Allah. Ne yap- bir şey mi yazıyor lan bu? Ne yapıyor? He. Yok. Bak çünkü iki iki kaldık. Her an savaş olabilir. Ee, ben her an bok yedik. Kanka, savaş olursa yapamayabilirim, bir dakika. Çok özür dilerim. Adamı görmedik ama bir dakika. Nereden olduğunu bilmiyorum. Ha, geliyor bir yerden. Bak.